Bakta Öğren TV izleyicileri, bugün sizlere şalgam suyunun nasıl yapılacağını anlatacağım. Öncelikle malzemelerimizi bir sayalım. Yaklaşık bir su bardağı kadar bulgur, bir su bardağı kadar kaya tuzu. Yalnız bu kaya tuzumuz iyotlu olmayan tuzdan. Eğer iyotlu tuz kullanırsanız havuçlarınız şalgamın içerisine eriyecektir. Dolayısıyla bozulacaktır şalgamınız. Şimdi öncelikle havuçlarımızı şöyle bir göstereyim. İrili ufaklıdır. Havuçlarımızı öncelikle yıkıyoruz. Ama yıkarken şöyle bir şey yapıyoruz. Kesinlikle ve kesinlikle malzememizin kabuğunu soymuyoruz. Eğer havucumuzun kabuğunu soyar isek havucumuz şalgam suyu yapacağımız zaman eriyecektir ve çok kötü bir tad ortaya çıkacaktır. Ve dolayısıyla da istediğiniz şalgam lezzetini bulamayacaksınızdır. Onun için öncelikle havuçlarımızı yıkıyoruz. Hatta mümkünse havuçlarınızı sirkeli suya ıslarsanız daha önceden daha temiz bir havuç elde edersiniz. Ben daha önceden ıslamıştım. Şu an tekrardan bir yıkıyorum. Havuçlarımızı yıkarken eğer yumuşak bir havuç elinize geçer ise kesinlikle ve kesinlikle bunu şalgam suyunuzun içerisine bırakmayın. Şimdi havuçlarımızı yıkadık. Yıkadıktan sonra ise havuçlarımızı şu şekilde keseceğiz. Öncelikle havuçlarımızın arka kısmını ve uç kısımlarını kesiyoruz. Eğer bunun gibi büyük bir havucunuz var ise havuçlarınızı ikiye bölmenizde fayda var. Öncelikle ikiye bölüyoruz ve daha sonra ise havuçlarımızı bütün olarak değil dörde bölerek bidonumuzun içerisine atıyoruz. Eğer ince ise ikiye de bölebilirsiniz. Onu da söyleyeyim. Şimdi öncelikle bizim şöyle 10 litrelik bir bidonumuz var. Bu 10 litrelik bidon için 2 kilogram havuç yeterli. Ve ayrıca bulgurunuzu koymak içinse şöyle bir bez torbanız olması gerekir. Eğer bulgur koymaz iseniz ne olur? Şalgamınız mayalanmaz. Eğer mayalanmaz ise de çok kötü bir tad ortaya çıkar. Sadece havucunuzun rengi gelir, lezzeti gelmez. Dolayısıyla böyle bir bez torba kullanmanızda fayda var ama kesinlikle ve kesinlikle torbanız bez olsun. Naylon karışımlı bez torba olmasın. Bakta Öğren TV izleyicileri, şimdi havuçlarımızı doğradık. Havuçlarımızı bidonun içerisine boşaltıyoruz. Şöyle gördüğünüz gibi havuçlarımızı dörde böldük. Hepsini bidonumuzun içerisine koyuyoruz.
Havuçlarımızı doğrarken içerisinde eğer çatlak olan var ise, yumuşak olan var ise bunları koymamaya özen gösteriyoruz. Eğer çatlak veya yumuşak olan varsa şalgamımızın tamamının bozulmasına sebep olabilir. Bunun için özellikle sert olan havuçları tercih ediniz. Bir de şalgamı bekletme süresi olarak 15-20 gün civarında mayalanması gerekir. Eğer ortam sıcak ise bu süreç kısalabilir ama ortam soğuk ise bu süreç biraz uzayabilir. Bir de şalgamımızın olup olmadığını anlamak için yüzeyinde beyaz bir köpük tabakası oluşur. Bu köpük tabakası sonucunda şalgamımızın olgunlaşıp olgunlaşmadığına karar verebilirsiniz. Bizim bu tuz oranımız belki bazı izleyicilerimiz için tuzu az olabilir ama isterseniz daha sonradan da tuz ilave edebilirsiniz. Bir de şuna dikkat edin. Bulguru torbaya koyar iken şöyle göstereyim. Torbamızın ağzını mutlaka bağlayın. Yoksa bulgur şalgamın içine dağılabilir. Bir de şunu unutmayın. Bazı tariflerde nohut ile de mayalama işlemi gerçekleştirilebilir. Mayalama işlemi nohutla da yapılabilir ama nohut birazcık farklı bir aroma verdiği için bazı izleyicilerin hoşuna gitmeyebilir. Dolayısıyla biz bulguru tercih ediyoruz. Bulgurumuzu döktük ve tuzumuzu ilave ediyoruz. Daha sonra ise üzerine musluktan suyumuzu ilave ediyoruz. Yani sonuç olarak şöyle toparlayacak olursak 10 litrelik bir şalgam yapabilmek için 2 kilogram havuç, yaklaşık yarım su bardağından fazla kaya tuzu, yarım su bardağından fazla da bulgur ilave ederek şalgamımızı yapıyoruz. Şu an şalgamımıza suyu koyduktan sonra şalgamımızın renginin değiştiğini göreceksiniz. Bir de bizim daha önce de yapmış olduğumuz şöyle şalgamımızı size gösterelim. Ayrıca diğer bir nokta ise dikkat edeceğiniz nokta, şalgamınız olgunlaştıktan sonra havucu eğer içerisine bırakırsanız şalgamınız bozulacaktır. Dolayısıyla şalgam olgunlaştıktan sonra havucu içerisinden çıkartınız. Eğer çıkartmazsanız şalgamınızın içerisindeki havuçlar çürüyecektir ve dolayısıyla da şalgamınız artık içilemeyecek kıvama gelip dökmek zorunda kalacaksınızdır. Şöyle suyumuzu doldurduktan sonra suyumuzun renginin değiştiğini size göstereyim ve bugünlük tarifimize son verelim. Şöyle bakarsanız salladığım anda bile renginin değiştiğini fark edersiniz. Bizi izlemeye devam ediniz.